Ali İmran 106. ayette Allahü Teala diyor ki: "Yevme tebyaddu vucuh ve tesveddu vucuh." Bazı yüzlerin ak, bazı yüzlerin kara olduğu gün. Bak kağıdı kalem al, daha dikkat et, ona göre soru soracağım şimdi. Bazı yüzlerin ak, bazı yüzlerin kara olduğu gün. Hangi gündür o? Bak bunu bildiler. Mahşer günü, kıyamet günü. Herkese 10 puan yaz, tamam.
Sen de bizi cahil zannediyorsun hocam. O kadar da değil.
He?
O kadar da değiliz.
Yani öğrenelim, en azından millet öğrensin canım yani. Ondan sonra neyse bunu dur bakalım. Bundan sonraki sorulara bakalım. Öyle fazla umutlanma. Diyor ki فَاَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ. Yüzleri kara olanlar. Bunlar kim olacak? Kafir. Gene 10 puan aldılar ya. <laughs> Kafirler. Kafirlere Allah ne diyecek? اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ. İnandıktan sonra mı kafir oldunuz? Şimdi bak onlara ayetler geliyor. Gerçekliğini görüyorlar. Ama üstünlük bizde kalsın. Yalan söylüyorlar, bir şey yapıyorlar. Onun için dikkat edin. Siz çevrenizde kafirlerle konuştuğunuz zaman bakın. Hepsi der ki benim kalbimi Allah biliyor. Çünkü hepsinin içinde doğru inanç vardır. O doğru inancı örtmüşler, onun için kafir olmuşlardır. O inanç olmasa neyi örtecekler? Onun için diyor ki اَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ, yüzleri kara olanlara şöyle denir. اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ. İnandıktan sonra mı kafir oldunuz? O zaman demek ki kafirlik neymiş? Bilinçli bir eylemmiş değil mi? Ne yaptığının farkında, gayet iyi biliyor. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Sen ondan da azap, azap kelimesi vardır. Lezzet manasına gelir. Azap da lezzetin gitmesi. Sen şimdi o kafirlikle bir takım menfaatler elde etmek istiyor değil mi? Şimdi o menfaatlerin zıttını, şimdi sıkıntıları çek de görüyor bak. O kafirliğin karşılığında tadın kaçsın, huzurun kaçsın, o azabı çek diyecek. Azap insanın tadının kaçması manasına geliyor yani. فَذُوقُوا الْعَذَابِ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. O gerçekleri örtmenize karşılık. Gördünüz mü? Şimdi sonuç, son soru. Bütün kafirler yalancı mı değil mi? Söyleyin bak. Bütün hepsi 10 oldu. Hiçbir işe yaramadı ki. <laughs> Hiç sınıfta kalan yok. Burası bomboş kalacak. Biri sınıfta kalacak ya bekçilik yapsın ya.